Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri. Hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu sekizinci sınıf matematik dersi, ondalık gösterimler, çok büyük ve çok küçük sayılar. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. Ondalık gösterimlerden önce çok büyük ve çok küçük sayıların nasıl sayılar olduğundan bahsedelim. Mesela örnek olarak beş milyon sayısına bakalım. beş milyon sayısında tam altı tane sıfır var. Ve biz bu altı tane sıfırı on üzeri altı şeklinde gösterebiliriz. Yani bir milyon on üzeri altı şeklinde ifade edilebilir. Başında da beş katsayısı olduğunda beş çarpı on üzeri altı, işte bu sayı beş milyon beş çarpı on üzeri altı şeklinde ifade edildiğinde çok büyük sayı olarak isimlendirilebilir. Onun pozitif tam sayı kuvvetleri şeklinde yazılabilen sayılar çok büyük sayılardır. İkinci örneğimizde sıfır virgül sıfır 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 yedi sayısında beş sıfırımız var fakat altı tane basamağımız var virgülden sonra. yediyi katsayı olarak on üzeri altının başına yazdığımızda yedi çarpı on üzeri altı şeklinde ifade edilebilir bu sayı. İşte bu sayıya da biz çok küçük sayı diyoruz. O zaman onun negatif tam sayı kuvvetlerine de çok küçük sayılar diyebiliriz. Kural: çok küçük ve çok büyük sayılar. Kural: çok küçük ve çok büyük sayılar değeri değişmeden farklı şekillerde gösterilebilir diyoruz. Nasıl oluyor? İşte şu şekilde. A virgül B C çarpı on üzeri D sayısı farklı bir gösterim şeklinde yazılmak istenirse, örnek olarak bu virgül bir basamak sağ tarafa kayarsa diyoruz, gelirse diyebiliriz veyahut on ile çarpılırsa da diyebiliriz. Sayımız A virgül B C'den A B virgül C'ye dönüşür. Dikkat edin, sayımız burada büyüyor. Mesela üç virgül on beşte otuz bir virgül beş oluyor. Onun kuvveti azalıyor. Ne kadar azalıyor? Virgül kaç basamak sağa kaydıysa, bakın, kuvvetimiz bir basamak azalıyor. Virgülün sola kaydığı durumlarda, yani başındaki katsayı on üzeri e'nin başındaki katsayı küçüldüğünde, virgül sola kaydığında kuvvetimiz de bir artıyor. O zaman şu şekilde bir genelleme yapabiliriz.
A virgül B C, A B virgül C olduğunda bir basamak büyüdü. Onun kuvveti bir basamak azaldı. A B virgül C'de A virgül B C D oldu. Sayımız küçüldü. Bir basamak ve onun kuvveti E bir arttı. Katsayı ile onun kuvveti arasında ters orantı vardır. Katsayımız büyürse onun kuvveti küçülür. Katsayımız küçülürse onun kuvveti büyür. Ne kadar büyür ya da ne kadar küçülür? Bu virgülün yer değiştirdiği basamak kadar diyoruz. Bir basamak sayımız büyüdüyse kuvvetimiz de bir basamak azalıyor. Bu konuyla ilgili örnekleri bilimsel gösterimi anlatırken daha detaylı bir şekilde kavrayacağımız için üzerine çok fazla durmaya gerek yok. Sonraki konumuz ondalık gösterimlerle çözümlemeye geçebiliriz. A B C virgül D E F bir ondalık sayıdır ve bunun çözümlenmesi şu şekilde olur. C sayısıyla başlıyorum her zaman çünkü virgülün solundaki ilk basamak birler basamağıdır. C çarpı bir birler basamağında olduğu için B onlar basamağındır. B çarpı on, A da yüzler basamağıdır. A çarpı yüz şeklinde yazılabilir. D basamağına geldiğimizde D sayısının bulunduğu basamak onda birler basamağıdır. Onda bir şeklinde ifade edilebilir. Bunu farklı şekillerde gösterimleri de var. Yani on üzeri eksi bir şeklinde de olabilir. Fakat bunu şu anda göstermiyoruz. Ya da sıfır virgül bir şeklinde de gösterilebilir. bir bölü on ya da onda bir şeklinde yazalım. E sayısı yüzde birler basamağında, F sayısı da binde birler basamağında. Çarptığımızda D çarpı onda bir, E çarpı yüzde bir ve F çarpı binde bir çarpıldığında sayının basamak değerini veriyor. Ve bu basamak değerlerinin hepsinin toplamı A, B, C virgül D, E, F sayısını vermesi gerekiyor. İşte bu toplam şeklinde yazılmaya da biz ondalık sayıların çözümlenmesi diyoruz. Bakalım A, B, C virgül D, E, F, A çarpı yüz artı B çarpı on artı C çarpı bir. Bakın şuradakilerin aynısı. Artı D çarpı onda bir, E çarpı yüzde bir, F çarpı binde bir değerlerinin, basamak değerlerinin hepsinin toplanmasıyla sayıyı çözümlemiş oluyoruz. Burada biz on, yüz, bir, onda bir, yüzde bir ya da binde bir ifadelerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak da çözümleme yapabiliriz. Mesela A çarpı onun karesi, B çarpı on üzeri bir, C çarpı on üzeri sıfır. Biliyorsunuz on üzeri sıfır bir olduğu için C çarpı bir olur. D çarpı on üzeri eksi bir. Burada da ifade ettiğim gibi onda birler basamağını on üzeri eksi bir şeklinde de gösterebilirim. Artı E çarpı on üzeri eksi iki artı F çarpı on üzeri eksi üç şeklinde gösterilebilir. Bu gösterimlerin hepsi doğrudur. Farklı gösterimler olarak ifade edilir. Herhangi bir karışıklık ya da işte bunu mu kullanmam gerekiyor, bunu mu kullanmam gerekiyor? Bu çok büyük bir problem değil. Sorudan soruya göre değişebilir. Şuradaki bilgiyi çok güzel bir şekilde zihnimize kazımamız gerekiyor. Unutmayın, her zaman kod olarak C sayısından başlayalım. Virgülün hemen solundaki sayı birler basamağıdır. Birler, onlar, yüzler. Yani on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki diye gider. Yani sola doğru gittiğimizde basamaklar sıfır, bir, iki diye devam eder. Sağa doğru gittiğimizde de on üzeri eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde gider diye e, zihnimizde tutabiliriz. Bu şekilde kodlayıp hatırlaması daha kolay oluyor. Onda birler basamağı on üzeri eksi bir, yüzde birler basamağı on üzeri eksi iki, binde birler basamağı da on üzeri üç şeklinde olur. Bunu bir sayının negatif kuvvetleri konusunda öğrenmiştik. Örneğimize bakalım. üç yüz kırk beş tam binde yedi yüz seksen dokuz sayısı. Onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlememizi istiyor bizden. Şimdi hemen beşten başlıyorum arkadaşlar. Bu başlangıç noktam. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. üç çarpı on üzeri iki artı dört çarpı on üzeri bir artı, evet, bir sayısı on üzeri sıfırdır. beş çarpı on üzeri sıfır artı yedi onda birler basamağı on üzeri eksi bir, sekiz yüzde birler basamağı on üzeri eksi iki, dokuz da binde birler basamağıdır. on üzeri eksi üç, dokuz çarpı on üzeri eksi üç. Bakın virgülün solu on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki diye devam ediyor. Virgülün sağ tarafı da on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç diye devam ediyor. Bu şekilde ondalık sayıların çözümlemesini yapabiliriz. Devam edelim.